Trendyol Süper Lig'in sekizinci hafta maçlarında tartışmalara son nokta yine son kararda konacak.
Gol olduktan sonra yardımcı bayrak kaldırıyor.
Yarın akşam Antalyaspor zorlu Manchester deplasmanından dönen Galatasaray'ı konuk ediyor.
Hani bir tarafta Ziyech, Tete, Zaha, işte Icardi, Kerem.
Pazar, Beşiktaş sahasında İstanbulspor'u ağırlarken
Genel olarak siz Beşiktaş'ı nasıl gördünüz?
ligde yoluna kayıpsız devam eden Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanında.
Ne kadar önemli bir oyuncu olduğu e, son üç maçtır belli oldu.
Verilen ya da verilmeyen goller, penaltılar, kırmızı kartlar, çalınan ya da çalınmayan düdükler.
Olmayan bir penaltıyı hala arkasında durarak penaltı veriyorsun.
Müjdat Mustafa Muratoğlu'nun sunduğu,
Önemli pozisyonları not aldık, hepsini değerlendireceğiz.
Fırat Aydınus'un son sözü söylediği Son Karar,
İlk yarı bir kere Volkan Bayarslan'ı çok beğendim. İlk yarı ama.
yarın akşam ve pazar akşamı T V sekiz buçukta.